Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Oh, dur bir saniye. Çok özür diliyorum. Şunu bir tık kısacağım şöyle. Gayet iyi. <coughs> Çok özür diliyorum. Hastayım. Ee, salgın var bu aralar. İnfluenza oldum herhalde. Ee, bugün sizlerle birlikte Hot Lava oynayacağız. Ee, o zaman başlayalım arkadaşlar. Uzatmadan şöyle. Setup diyorum. Tümünü ayıkla. Ayıkla dedim. Hemen burayı durduruyorum. Evet. Nasıl giriş arkadaşlar? Bitti. Şimdi bunu kurdum ben. Ee, finish diyoruz. Ve artık Hot Lava'yı başlatabiliriz. Tabi bundan sonra. Birazcık bekleteceğim. Şöyle yapalım. Nasıl duruyorum bir bakalım kameradan. Çok yakışıklıyım ama aşık oldum kendime resmen. Saçlarım böyle duracak biraz. <coughs> Evet, her şey olduğuna göre artık Hot Lava'yı açabiliriz. I accept the agreement, zart zurt şeyler diyor. Burada da biraz bekleteceğim sizi, çok özür diliyorum. Evet. Sonunda. <coughs> Hmm.
Şimdi açılması lazım. Evet, açılıyor sonunda. Wow. Vay. Güzel bir giriş. Böyle bir oyundan beklemiyordum açıkçası. Çünkü bu oyun yaklaşık sanırım iki bin on sekiz gibi bir şeyde çıktı. Yok ya, ne iki bin on sekizi? Belki daha da geç olabilir.
Bedtime. Hey, Squirt. Better get moving before Mom comes down. Race you upstairs.
Yukarıda görüşürüz dedi. Annemiz bizi ça- e, çağırdı. Ne iş? Bir saniye. Bir saniye. İlk önce burayı ayarlayacağız. Oha, quality medium. Hatta potato. Medium yeterli. Hmm. Every blank dedik. Brightness'ı full yapalım. Evet. Evet, şimdi size daha iyi bir oyun şeyi sunacağım arkadaşlar. Allah Allah. Yerler lav. Hot is hot lava. Buralardan geçebiliyor muyum cidden?
This way. What is that?
Tamam. O, aa, o ne? O neydi?
This way.
Hatta biz potato'yu alalım ya şu şeyi. Şu an cidden daha iyi. Ee, Allah.
Come on, Squirt.
Gidiyoruz buradan arkadaşlar.
This way.
Allah. <coughs> Çok güzel. Evet. Ve şimdi başlıyor. Arkadaki müzik efsane. Play. Tabii ki de play no offline. Evet, şu an Hazard. Bakalım. Önceden bir kere oynamıştım bu oyunu. Tabletten. iPad'de var. Ee, double jump falan filan. Ney bunlar anlayamadım ama. Hadi bakalım, continue dedik.
Video games will rot your brain, Squirt. Let's learn something new.
<laughs> Squirt ne demek lan? Ee, sincap ha. Video oyunları senin kafanı bozuyor. Sincap gibi. Squirt. Squirrel yok, o squirrel'dı değil mi? Tamam abi, buralardan geçiyoruz. Yerler lav. Anladım. Aa bu bak tamam. G M G M cam. Bakmadan giriyorum. Ne? Bu parkuru yapacağız şimdi. Kolaydı. Es çerez mayonez. Bitti. Oh. Oh. Bu ne? Allah. Oh, hiç beklemiyordum var ya. Anladım, tamam. Wall ride falan yapacak. Vay, o şeyi almak istiyorum. Evet, çok güzel. Düştük orada bir. Tamam, oradan devam ediyoruz. Ah be. Allah. Wow. Evet, son yer. Ve bitti. Tebrik ederim seni Hazret. Çok güzel bir karakter yalnız. Bu ne? Ee, new character available. New world available. Tamam. Flying guitar mı? Bakacağız bakacağız. Dur, anlayamadım ne olduğunu da.
Lan! Benim niye şeyim Breaking Bad? <laughs> Çok iyi. <coughs> Continue dedim abi. Burayı bitireceğiz abi. Evet, böyle çıkabiliyoruz falan filan. Woo! Stumbling Trouble. Hadi bakalım. Bitti. Yok, bitmemiş. Allah. Vay, balonlar var. Ha. Ne işe yaradığını anlamadım ama. Devam. <coughs> Aa, boğazım çok ağrıyor. <coughs> Evet, burası sonuncu yer. Woohoo! Cheerleader hair. Bandana hair. Yine Breaking Bad e, Heisenberg olmuşum oğlum, çok iyi. Ah be Heisenberg. Bura mı? Loving on the Lunch. Devam abi. Buraları kolayca geçiyorum. Şöyle şimdi başlıyor.
Allah! Orada bir düştük. Ya üşendim o bara çıkmaya ben ya. Ne abi, oradan gideceğim. Devam. Oh! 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 Tamam, gereksiz bir stres atma şu an. Devam. Hmm, dur şuraya çıkacağım. Çıkma abi. Mükemmel. Tamam, sizi yormadan cidden buraya geçeceğim. <coughs> Ve bitiyor. Dostum, hastayken kaç kişi bir günde yaklaşık e, bir günde kaç kişi üç video atıyor abicim? Yani burada biraz sorun kendinize arkadaşlar, ne olur. O yüzden ne olur videolarıma artık like atın en azından. İzleniyor hadi. Ya Kinitopet'i izlemişsiniz. Ona bile like atmamışsınız ya. Neyse konu devam. Evet. Neyse zaten öyle çok bir şey beklemem. Eğlencesine kurdum bu kadarını. Hadi bakayım. Hop! Ustam şifa mısın? Nesin sen? Of oğlum bu hızlı var ya. Bütün bölümleri geçersem hiç kimse bana şey yapamaz. Al! Devam ediyoruz. Hop. Hop. Oh baby. <coughs> Allah.
Ya üşenmem, hayır. Hop hop hop. İşte bu kadar. Hater. Bu ne lan? Ee, oxygen not included puffs mı? Abi çıkamıyor muyum buradan ben şimdi? Devam da. <coughs> Kayıt menü diyelim. Ne o aldıklarım, ona bir bakacağım. Hmm. Bu ne? Hayır ya. Çık abi. New karakter falan diyor. Ee, dur. Ne aldım ki ben ya? Ha, customize. Vay. Night Fight Hazard. Böyle bir şey olabiliyormuşuz. <coughs> Biz şunu koy, kullanalım ya. Evet. Oy kral. Şaka bir yana harbiden güzel gözüktü Hazard'da. Ee, ne var başka? Ee, çanta ne var da? Aha. Cater bu demek. Tamam. Biz bunu seçemiyor muyuz ya? Dur. Ona bir daha geleceğim bir saniye. Ben bu özelliği. Customize. Saat ne var? Huhu. Şaka bir yana güzel duruyor. Limited mi? Bu. İfade. <coughs> Hmm, gazete falan var. Aa, avatarlar var. Ee, ve daha sonra arkamızda bu vurmuşsun aga. Ya, yalnız çok rahatlatıcı şu sesler. Bu arada Don't Starve Together mı ne, öyle bir oyun. Onun karakterleri var da. Belki onun videosunu da çekebilirim. Evet, gelmiş şu an taktığımız şeyler.
Video games will rot your brain, squirt. Let's learn something new.
Vay. Aa, bir şeyler var. Yapabiliyoruz tabii ki.
Ne bunun gibi bir şey mi? Yalnız havada duruyor. Bura mı abicim yeni yer? Hadi gidelim. Sanki ben burayı yaptım gibi ama. Allah düştük. Vay. Direkt dans yapabiliyoruz ha. Johnny. Oh. Oh. <coughs> Hayır ya. Tamam bu yukarıya çıkıyormuş şöyle. Uh. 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 Öldüm. Oy. Woohoo! Football helmet mı? Abigail. Fresh. Wow. Breaking Bad seni. Devam. Wow. Almayacağım. Başla. Is your sister mı? Onu yakala diyor. Ya şaka mısın sen? Abi yakaladım. Yakaladım. Yakaladım abi.
Bu kadar mıydı? Motorbike Rider mı? Royal Key. Ee, zart zor şeyler veriyor işte. Bunlara bakacağız sonra. Oh, uykum geldi. Hmm, ne yapıyoruz? Hot lava olması lazım. Biz ne yapıyoruz lan şu an? Ne yapacağız? Alo. Bak en yüzüm nasıl var bana. Hmm, burada ne var? Alkors maraton. Hadi bakalım. Başla. Uh, uh, uh. Ay son anda var ya. Devam abicim. Hiç kullanmayacağım, hiç gerek yok. Ben niye boşu boşuna gittim oraya? Devam. <coughs> Hadi. Devam. Güzel oyunmuş lan. Yani beğendim de böyle tek bir kere oturup bitirmelik bir oyun bu. Bence. Devamı var mı bilmiyorum. Belki diğer bölümü gelir.
Bitmedi cidden. on tanenin yirmi birini yapmışız abi. Devam. Hadi abicim. Ah. Allah'ım ah. Allah'ım. Burnum kaşınıyor. Yok. Kaçıracağım bitirene kadar. Tamam. Abi yetiş artık be. Çık abicim, çık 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 çık. <coughs> Hadi. Son dört tane. Allah. Evet abi. Hadi.
Hadi. Aa, ne oluyor? Bug'a mı girdik abi işte? Çok güzel. Çok güzel abi. Bug'a girdik. Yeter artık. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.